Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Söyleyin sevgilim nerede? İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde, İstanbul sokakları. Çare bulun bu derde, İstanbul sokakları. Onu benden siz aldınız, onu benden siz çaldınız. Şimdi yalnız bıraktınız İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları, İstanbul sokakları.
Ay. Bağcığım açılmış. Ay.
Kızım taze mi börekler?
Taze amcacığım sabah pişti. Vereyim mi?
Sar bakalım işte, evet.
Tamam.
Burada satış yapamazsın. Kaldır tezgahını.
Tamam kardeşim hemen gidiyorum.
Arkadaşım satış yapamazsın diyorum. Hadi yürü git.
Allah Allah tamam terbiyesizlik etme gidiyorum dedim.
Ya terbiyesiz sensin. Hadi yürü git al tezgahını. Hadi. Ha.
Aa bırak kolumu ya. Müşteri kaçtı senin yüzünden ya.
Ya sen benim başıma bela mısın ya? Yürü git yoksa polis çağıracağım. Hadi yürü.
Aa ya bıraksana kolumu.
Yürü git.
Yavaş kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Fakat beyefendi burada satış yapmak yasak. Hem akşam sokak çocukları yararına bir balo yapılacak. Bir sürü davetli bu kapıdan girip çıkacak.
Öyle mi ya? Bak bu balonun ev sahibi benim. Hanımefendi de benim misafirimdir. Şimdi kaybol.
Peki efendim.
Kaybol. O gün hayatımı kurtardığın için sana bir teşekkür bile edemedim. Kusura bakma. Sonra hastaneye geldim ama ayrılmıştın. En sonunda bugün sabah iskelede denedim şansımı, yine yoktu. Bulunması zor bir insansın.
Ne yapayım canım, sen de öyle ortadan kaybolmasaydın.
Yani mecburiyetten. Bak bu kabalığımı telafi etmek istiyorum. Rica etsem bu akşam benimle baloya gelir misin?
Balo mu?
Hı.
Yok ben gelemem.
Neden?
Gelemem. Hem tanımadığım biriyle ben neden baloya gideyim?
Yani tanımadığın bir insanın hayatını kurtarabiliyorsun ama onunla baloya gelemiyorsun, öyle mi?
O başka, bu başka canım.
Ya aslında ben nedenini biliyorum, biliyor musun? Yürü.
Aa, nereye ya?
Ya gel hadi arabaya.
Nereye götürüyorsun beni?
Buna saraydan kız kaçırma derler.
Ya bırak kolumu tamam.
Hadi.
Allah Allah ya nereye
Gidince görürsün.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Düşündüğüm şey yapmayacaksın değil mi?
Ne düşündüğünü nereden bilebilirim ki?
Bana balo için kıyafet alacaksın. Hayatta olmaz. Gidiyorum ben. Annemler merak eder.
Nereye ya? Bir dur. Bir dur, sakin. O halde gidip izin isteyelim onlardan.
Hayatta olmaz.
Niye olmazmış ya? Kızınız hayatımı kurtardı dersem izin verirler herhalde. Bak düşününce aklıma yattı biliyor musun? Hadi gidelim.
Sen delirdin galiba.
O halde yürü.
Oo, biraz kabalık da var sanki.
Anam bana hamileyken hastalanınca odun külü yutturmuşlar. Ondandır herhalde. Sen de biraz aksisin galiba.
İnsan böyle kolundan tutup götürünce biraz aksi olabiliyor, kusura bakma.
Esmeyi bilmedikten sonra rüzgar değil fırtına olsan ne yazar derdi rahmetli babam.
Fırtınalar iyidir. Tekneni biraz yıpratır ama güvertende çer çöp kalmaz.
Maşallah ağzında iyi laf yapıyormuş ha.
İnsanın karşısında senin gibi biri olunca insan tutamıyor kendini, kusura bakma. Ya bak benim gerçekten evi aramam gerekiyor.
E tabii arayabilirsin, buyur.